Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgisayarınızda bu hatayı aldınız ve ne yapmanız gerekiyor? Hatayı çözmek için bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu hata laptopunuza veya bilgisayarınıza harici monitör veya H D M I kablosu ile projeksiyon bağladığınızda karşılaşabileceğiniz bir hata. Bu hata bilgisayarınızdan farklı bir görüntü cihazına, televizyon olur veya projeksiyon olur, hiç fark etmez. Harici ekranda olabilir bu. Ee, harici ekran, televizyon, projeksiyon herhangi bir olabilir. Windows P tuşuna basarak ekranı yansıt diyorsunuz veya şuraya geliyorsunuz. Şurada bir bildirim kısmı var. Buna tıklayıp burada yansıt diye bir seçenek var. Burada bakın. Bu yansıta tıkladığınızda bu ekranın açılması yerine bu hatayı alıyorsunuz. Yani şu yansıt seçeneği basıldığında karşımıza gelen hata bu. Kişisel bilgisayarınız görüntüyü, görüntüyü başka bir ekrana yansıtamıyor. Yani görüntüyü başka bir ekrana yansıtmak istediğinizde, e, bu hatayı alıyorsunuz. Bu sürücü eksikliğinden kaynaklanıyor ve güncelleştirmeleri tamamlayarak veya Driver Booster gibi bir programla eksik olan driverlarınızı taratarak eksik olan driverlarınızı yükleyebilirsiniz. Şimdi sorunumuz bu. Gelelim sorunun nasıl çözüleceğine. Çözüm yazayım buraya. Sırayla ben size adım adım yazayım. Aslında yukarıda yazmıştım da bu grafik kartının, e, eksik olan driver'ından kaynaklanıyor. Birinci çözüm benim en sık kullandığım ve en hızlı bununla ulaşıyorum. Bir program yükleyerek çözüyorsunuz. Program yüklemeden de yapabilirsiniz. Driver Booster diye bir program. Güzel bir program. Seviyorum ben bunu. Ve genelde, e, çabuk çözsün diye bunu kullanıyorum. Driver Booster yükleyin ve taratın. Bilgisayarınızda eksik driverları taratın. İkinci çözüm ise Windows'un kendi güncelleştirmelerini kullanarak çözebilirsiniz. Windows Update diyelim buna da. Üçüncü çözüm, ikinci çözüm Windows Update. Üçüncü çözüm ise ne olabilir? Ekran kartının driverlarını, ekran kartı driverlarını silin, varsa silin, yoksa silmeden, e, kurun. Tekrar sitesinden indirip kurabilirsiniz. Bilgisayarın modelini yazıp bilgisayarın modelini yazıp ekran kartınızın modelini öğrenebilirsiniz. Ekran kartınızın modelini bilmeniz gerekiyor. Bu biraz daha zor. Diğeri de aygıt yöneticisi altından yapabilirsiniz. Aygıt yöneticisi altından yapabilirsiniz. Sırasıyla gösterelim. Öncelikle Driver Booster'ları nasıl yaparsınız? Şuradan yeni bir gizli sekme açayım. Buraya Driver Booster yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Şu ilk çıkan siteden veya gezginler hiç fark etmez. Bu sefer de gezginlere gireyim. Driver Booster yediyi indir diyorsunuz. İndirme işlemi tamamlanıyor. Buradaki gibi. Ve bunu next next diyerek kur-, kuruyorsunuz. Daha sonra şu işlemi yapıyorsunuz. Onu da göstereyim. Kurulduktan sonra bakın indirdiniz. Çift tıkladınız, kurdunuz bunu. Kur, ileri ileri diyerek kurulumu tamamlıyorsunuz. Hayır, teşekkürler. Şimdi tara diye bir seçenek var. Buna tıklıyorsunuz. Tarama işlemi tamamlanınca burada eksik driverları buluyor. Eksik driverları gelip şuradan Ya şuna tıklarsınız, güncellersiniz. Ya da buradan tek tek seçerek güncelleyebilirsiniz. Ben de hatayı verdiğimde muhtemelen şundan kaynaklanıyordu ama ben tüm eksik driverları yapmışken güncelledim. Birinci çözüm bu. Driver Booster'la çözüm. Driver Booster'ın daha birçok özelliği var. İkinci çözüm Windows Update. Onu nasıl yaparsınız? dört çözüm yazayım. dört adet çözüm var. Hatta daha fazla. dört adet çözüm diyelim buraya. Hatta şunu şöyle böyle yazmam daha doğru olur. Çünkü dördü de farklı çözümler. Şimdi bu çözüm, diğer çözüm Windows Update. Şu başlat çubuğundaki Windows tıklayın buraya ya da klavyeden Windows işaretine basın. Windows Update deyin. Ya da güncelleştirme yazın buraya. Bakın direkt çıktı. Güncelleştirmeleri denetle diyorsunuz. Şu an ben denetledim, güncelleştirdim. bin dokuz yüz dokuz sürümü en son sürüm. Buna güncelleyin. Güncelleştirmeleri buradan aldıktan sonra bu biraz uzun sürer. üç dört saat düzelecektir. Windows'unuzun en güncel olup olmadığında Windows R tuşuna birlikte basın. Şu çalıştırı açın. Buraya WinVer yazın. Windows'unuzun sürümünü buradan kontrol edebilirsiniz. Bakın benim sürümüm on dokuz sıfır dokuzmuş. Şurada yazıyor. En güncel sürüm bu. Şu on dokuz sıfır dokuz. Evet, diğer çözüm ekran kartı driverlarından silin, tekrardan sitesinden indirin. Bunu kendiniz bakarsınız. Zaten iki, şu iki çözüm yüzde yüz çözer. Aygıt yöneticisi var bir de. Oradan da şuradan aygıt yöneticisine girin. Görüntü bağdaştırıcılarından güncelleyebilirsiniz şuradan. Görüntü bağdaştırıcıları nerede? Burada. Buradan da sağ tıklayın. Sürücüyü güncelleştir deyin. Bunu da güncelleştirin. Şu harici, bu dahili ekran kartı. Sizde bir tane varsa sadece dahili vardır. Bu şekilde bu hatanın çözümüne kavuşmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Kavuşabilirsiniz. Yani hatamız buydu. Çözümünü anladım. Umarım faydalı olmuştur. Sizden tek isteğim, eğer sorununuz çözüldüyse nasıl çözdüğünüzü, hangi yöntemle çözdüğünüzü yorum kısmına bırakmanız. Ben en çok Driver Booster'la kullanıyorum. Driver Booster'ı next next diye kurun. Tara yapın. Eksik olan driverları tara kursun. Bu bazen ekran kartı driverlarından kaynaklı olabilir veya işlemcinin driverından kaynaklı olabilir ama yüzde yüz eksik driver kaynaklı bir sorun. Ve hangi marka laptopta aldığınızda yazabilirseniz sevinirim. Nasıl çözdüğünüzü yazmanız önemli benim için. Çözüldü. Şu yöntemle çözdüm. Çözüldü. Şu birinci yöntem. Çözüldü. İkinci yöntem Driver Booster. Çözüldü. Birinci yöntem Driver Booster diyebilirsiniz. Ee, umarım faydalı olmuştur. Sorunuz çözülmüş. Çözemeyen arkadaşlar yorum kısmında yazarsa onlarla farklı çözüm yöntemlerini araştırıp yazarım.